Bakanlar Kurulu sonrası açıkladığı müjdelerle birlikte döviz hızlı düşüşe geçti. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati açıklamayı muhteşem ekonomik manifesto olarak nitelendirdi. Dün olduğundan daha kararlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz dedi. Bakan Nebati, yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı Türkiye ekonomi modeliyle kazanan tarafın Türkiye olacağını belirtti. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a atfen yaptığı paylaşımda yapay gündemler, spekülasyonlar ve algı operasyonlarıyla bizi durdurmayı başaramayacaksınız dedi. Yine haklı çıktı çünkü o milletine hizmet için yola çıkmıştı. Milleti de onu hiç yalnız bırakmadı ifadelerine yer verdi. Fahrettin Altun paylaşımında göreve geldiği andan itibaren oynanan tüm oyunlara rağmen istikrara dayalı şiarını sürdüren Cumhurbaşkanımız Erdoğan içeride ve dışarıda spekülasyonlar yaratarak halkta huzursuzluk çıkaranlara karşı kendisine inanan halkının güvenini yine boşa çıkarmadı dedi.